Efendim ben Ahmet Yozgat, bir kere daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum hepinizi ve başlıyoruz Türkiye-Malta Antlaşması'nın deşifresi, Şövalye Tarikatlarının sırrının ikinci bölümüne. Efendim bin iki yüz doksan dokuz yılına kadar süren Haçlı Seferleri bitince dünyanın ezoterik derinliğinde Siyon tarikatının fiili katkısı sonlanmış oldu. Ve artık Siyoncular küçük kıtanın İtalyan-Fransız çizgisindeki coğrafyasında sessiz ve derinden bir döneme girdiler. Ama alan boş kalmadı ve dünyanın ezoterik derinliğine iki yüz yıl boyunca hastaneci Saint Jean şövalyeleri egemen oldu. Bu süreçte onların adı Rodos şövalyeleriydi. Esasında Kudüs Krallığı'nın yıkılmasından sonra tapınakçılarla beraber Saint Jean şövalyeleri de Kıbrıs'a kaçmıştı. Ama bir süre sonra Saint Jeanlılar Rodos adasına geçip oraya yerleşti ve kurdukları ada devletinin adıyla anılır oldular. Kıbrıs ve Rodos. Aslında her iki adanın sahibinin de Venedikler olduğunu söyleyelim o çağlarda. Seferlerin ara yerinde Kıbrıs'ın İngiliz Kralı Aslan Yürekli Richard tarafından fethedildiği ve daha sonra tapınakçılara satıldığı da malum. Zaten bu nedenle Rodos şövalyeleri Kıbrıs'ta çok kalmadılar ve Venedik'le anlaşarak Rodos'a geçtiler. Orada kaldıkları iki yüz küsur sene zarfında da Venedik ve diğer İtalyan şehir devletleriyle ilgileri sürdü. Dolayısıyla bu süreç içerisinde dünyanın siyasetini ve ticaretini beraberce idare ettiler diyebiliriz. iki yüz yıl sonra Saint Jean'ların Rodos egemenliğini bin beş yüz yirmi yılında adayı fethederek kanuni bitirdi. Bu sebeple Rodos'tan ayrılmak zorunda kalan Saint Jean şövalyeleri önce İtalya'ya gittiler. Daha sonra Vatikan'ın aracılığıyla Kutsal Roma Cermen İmparatoru onlara Akdeniz'in ortasındaki Malta adasını tahsis etti. Bu nedenle günümüzde onlar Malta şövalyeleri olarak anılmakta. Malta'daki yerleşikliklerinde yüzyıllar boyu unutulduklarını kaydedelim. Bu aşamada tek ilişkileri Türk korsanları olarak yaftalanmış olan deniz akıncı Leventleriyleydi ve onlarla da kıran kırana bir kavgaya tutuştukları biliniyor birkaç asır boyunca. Efendim gelelim günümüzün Maltacılarına. Türk kamuoyu Malta şövalyelerinin adını Cumhurbaşkanı Özal'a taktıkları şövalye nişanıyla duymuştu otuz beş yıl kadar önce. Ama birkaç sene evvel varlıklarını ve etkilerini birdenbire fark etti Türkiye Maltacıların. Hatırlayacaksınız, medyada Türkiye'nin lokomotif sermayelerinin temsilcilerinin Malta'da vatandaşlık aldıkları ve servetlerini oraya kaçırdıkları söylenmekteydi.
Bu iş adamlarının arasında bir Sabancı temsilcisi dahi vardı. İşte o sırada Ankara'ya Malta'dan bir ziyaretçi geldi. Malta Cumhurbaşkanı Bayan Colario. Konuyu daha önce yazdık, çizdik ve Malta Cumhurbaşkanı'nın yüzyıl bin yıl savaşında spontan olarak yüzyılcıların safına düşmüş olan Türkiye'ye bin yılcıların elçisi olarak gelmiş olması muhtemel tahmininde bulunmuştuk. Ziyaretin sonunda da galiba anlaşma sağlanamadı diye bir not düştüğümüzü hatırlayanlarınız vardır kanaatimizce. Ve iki bin yirminin ortasında bir anda Malta yeniden Türkiye'nin gündemine düştü. İtalya, Türkiye ve Malta'nın Libya konusunda anlaştıkları ve Türk tezinde mutabık kaldıkları söylendi. En son bir iki hafta önce yayınladığımız Mali darbesinin arka planı başlıklı video kaydımızda da şöyle bir cümle sarf etmiştik. Türkiye'nin Latin dünyası ile yakınlaşması ve hususiyetle Malta ile anlaşması dünyadaki dengeleri, sermayeyi, paranın yönünü ve siyaseti bambaşka bir yöne evirdiye evirecek, evirebilir. Ve bu itibarla Ankara'nın önünde geniş bir koridorun daha açıldığını söyleyebiliriz. Evet, tespitimiz böyleydi. Şimdi de yüzyılcılar tarafından tasarlanan Beyrut patlaması ile desteklenen bu açılım Türkiye'yi dünyanın zirvesine sıçratmış durumda deyip bu meseleyi burada virgülleyelim. Efendim bu arada durup şu cümleyi girmemiz lazım. Haçlı Seferleri tam bir rant panayırıydı. Ve Avrupalı kripto soylular bu işten para, şöhret, saygınlık ve gizem devşirmeye gelmişlerdi. Arkaik emel olarak. Bu manada hospitalyenler hastane ve misafirhanelerinden ve daha sonra kurdukları okullardan akıl almaz servetler kazanacaklardı. Sadece bu değil. O sırada Güney Fransa Katalonya'sının kripto soylularının Kudüs Kralı Bavlin'e müracaat ederek İsa'nın fakir askerleri yani tapınak örgütünü kurmak istediklerine şahit oluyoruz dedik ya. Bu esnada anlaşılıyor ki gerek fakir askerlerin şefi Hagis de Payen gerekse Kudüs Kralı Bavlin aynı şeyin peşindeydiler. Süleyman Mabedi'nin sırrının. Bu sır üzerinde kralın Sion ve Payen'in tapınak örgütleri ortak oldular. Ve ardından Payen hastaneciler gibi papaya müracaat ederek kutsattı örgütünü ve böylece papanın tarikatları sıralamasına girmiş oldu İsa'nın yoksul askerleri. Ve akabinde tapınakçıların askeri özelliğini hastaneciler de taklit etti. Böylece tüm şövalye örgütleri birer tarikat ve şövalyeler kendileri de savaşçı keşişler oldular. Bu onlara akıl almaz derecede bir yağma alanı da açtı. İlk servetlerini buradan kazandılar. Yani Müslümanların ve Yahudilerin mallarını yağmalayarak. Efendim tapınakçılar kendilerine karakol yeri olarak Süleyman Mabedi'nin kalıntılarını seçmişlerdi ya. Fakat mabede yerleştikten sonra üstlendikleri Hristiyan hacılarını korumak gibi bir göreve çıktıklarını görmüyoruz. Zira bir anda ortalıktan kayboldular. Onların kaybubet dönemi on yıl kadar sürdü. Az buz değil yani. Bu on yılın sonunda apar topar yeryüzüne çıktılar ve tekrar döndüler Avrupa'ya. Sonra Papa ile bir görüşmeleri olduğunu anlıyoruz.
Deniyor ki şövalyelerin tapınak tünellerinde buldukları bazı kadim belgeler Katolizmi sarsacak cinsten sırlar, gizemler barındırmaktaydı. Tapınakçılar bu sırrı şantaj malzemesi olarak kullanarak devrin papasından kendilerini en kutsal tarikat haline getirecek bir belge kopardılar. Ve bir anda Avrupa'nın en meşhur şövalyeleri haline geldiler. Sınırsız bir yetkiyi kullanmak üzere. Bu sebeple onların önünde akıl almaz bir bağış yolu açıldı. En büyük bağış ise Katalan Aragon kralının ölümü sırasında tüm mülklerini tarikata bağışlamasıydı. Bu bağıştan sonra şövalyelerin şöhretleri ikiye üçe katladı ve o kadar yayıldı ki tarikata katılmak isteyenler kuyruğa girdi diyelim. Ancak bir şartı vardı şövalyelerin. Tarikata girecekler tüm varlıklarını örgüte bağışlamak zorundaydılar. Böylece hem sayıları hem de servetleri hızla arttı tapınakçıların ve Kudüs'teki faaliyetleri yeni tapınakçı gruplar üzerinden devam etti geldi. Avrupa'dan Kudüs'e giden yol üzerinde tapınakçı karakolları ve misafirhaneler kurarak Haçlı hacılar sirkülasyonunu emniyetle yapmaya başladılar. Bu esnada para transferini kolaylaştırmak amacıyla kredi mektubunu ve çeki icat ettiler ve devrin bankacılığının temelini attılar. Hatta bir hayal kurdukları da muhtemel. Ne miydi o hayal? Hayali para ya da dijital para. Hülasa iki yüz yıl süren bu serüven onlara akıl almaz bir servet ve prestij getirdi. İslam'ın sancaktarı Selahaddin Eyyubi'nin bin yüz yetmişte Kudüs Krallığı'nı yıkmasıyla birlikte Kıbrıs adasını İngilizlerden satın alıp oraya yerleştiklerini söylemiştik tapınakçıların. Ancak asıl merkezleri Avrupa'daydı. Böylece şövalyeler dini, inancı ve siyasetiyle Avrupa'yı kıta içinden yönetmek üzere asıl kurgulamayı yapmışlardı merkezlerinde. Ve hiç durmadan bir taraftan bağış yoluyla halkı soyarken bir taraftan da maddi ve manevi birikimlerini Avrupa piyasasında tefecilik işinde kullanmaya başladılar. Ve kısa zamanda irili ufaklı Avrupa hanedanlarına yüksek faizlerle borç vererek neredeyse tüm soyluları kendilerine borçlandırdılar. Bu durumdan ilerleyen zaman içerisinde Avrupa saraylarının rahatsızlanmaya başladıkları biliniyor. Lakin elleri mahkumdu ve bu mahkumiyet iki yüz yıl boyunca sürdü. Efendim burada durup tapınakçılarla ilgili en önemli hususu da not edelim istiyoruz. Kral Bavli'nin himayesinde Papa'nın kutsayarak imtiyazlı tarikat kıldığı tapınakçı örgütlerinin bir eksiği vardı. Şövalyeler inanç noktasında bir temel ve ezoterik felsefeden yoksundular. Tarikatlarını muhkemleştirmenin bir derin yolu olduğunu çağdaşları Hasan Sabbah'ın takipçilerinden öğrendiler demiştik ya. Böylece asıllarına, atalarının Mısır'dan Filistin'e, oradan kutsal kase içerisinde Güney Fransa'ya taşıdıkları kadim ve özgün mistik inancın künhuna erdiler yeniden. Onlara inancı öğreten İslam mistikleri. Böylece ilk tapınakçı babaların Hasan Sabbah'ın batıni inancına inisiye edildiği ve onlardan Sabbahiye tarikatının Sabi seyr-i sülükünü öğrendiklerini biliyorsunuz. Bu manada şöyle söyleyebiliriz. Devrin Müslümanlığının en gizemli Sabileri İsmaililerdi. Yani Hasan'ın fedaileri. Onların kardeş kıldığı tapınakçılar da Hristiyanların en ezoterik batınileri oldular böylece. Dolayısıyla iki kol da Mısır'a gitmiş ve oradaki Sufizmde birleşmiş oluyordu. Tapınakçıların tarikatlarının bir ezoterik batını felsefeye irtibatlanması diğer şövalye tarikatlarını da aynı yola soktu diyerek devam edelim konumuza. Mabet tarikatı başta olmak üzere tüm tarikatların ezoterik tutkalı olan batını sabilik sonsuza kadar korunacak bir sır olarak saklana gelmişti. Mısır, Filistin ve İran üçgeninde aynı sır seferler sırasında bir kere daha geçti şövalyelere ve tapınakçı şövalyelerin Avrupa'daki kısa legal ve uzun illegal hayatlarında da tapınakçıları ve servetlerini koruyan en önemli amildi sözünü ettiğimiz sır. Lakin garip bir tesadüfle Osmanlıların tarih sahnesine çıkış takvimi de olan bin iki yüz doksan dokuz itibariyle sonlandırılan Haçlı Seferlerinden sonra başta Fransız Kralı Güzel Filip olmak üzere devrin papası tarafından da kısmen deşifre edilmişti kanaatimizce o sır. İşte bu durum seferlerden yedi yıl sonra tapınakçıları operasyon tahtasına koydu. Zannedilenin aksine onları yok oluşa sürükleyen neden hanedan borçlanması değildi kanaatimizce. Ya onlar devrin sızıntı FETÖ'cüleriydi ya da binyılcıları. Bu anlamda başta Fransız Krallığı olmak üzere Avrupa'nın neredeyse tamamına sızmış ve paralel devlet yapılanmalarına başlamışlardı. Sadece bu da değil. Aynı zamanda bir paralel Hristiyanlık vardı akıllarında. Bu yüzden Vatikan da kurtulamadı paralel sızıntıdan ve hala da kurtulmuş değil. İşte bu iki paralel amil Vatikan'ın papası ile Fransız kralını bir araya getirdi. Ve devrim bin yılcısı diyebileceğimiz sızıntı tapınakçılar tarikat tarihinin ilk on beş Temmuz'unda hedef oldular. Ancak operasyonu önceden haber almışlardı. Paralel yapılanmaların istihbaratı onları uyarmıştı birkaç zaman önceden. Bu nedenle kırk bine ulaşan tapınakçı birader bir anda sırlara karıştı. Tarikatın akıl almaz serveti de yok olmuştu bu arada. Üstad Molay ve yüz elliyi geçkin idarecinin ele geçirildiği operasyon gününde kral ve papa üç beş kırıntı dışında hiçbir şey elde edemediler. Ondan beri ezoterik tarihin en büyük suali şu: tapınakçılar nereye gittiler ve tarikatın servetine ne oldu? Efendim Papa Molay operasyonunun arkasından bir deklarasyon yayınlayarak Avrupa'daki tüm devletlerin ülkelerine sızan ya da sığınan tapınakçıları cezalandırmalarını istedi.
Ancak Fransa ve İngiltere dışında bu emre uyan olmadı. Fransa'yı anladık da niye İngiltere? Üstad Jacques de Molay'nin ve biraderlerinin yakılarak idam edildiği yıl İngiltere'de İskoç hanedanlığı düştü. Stuartların yerine Sakson Wettenlerin Hannoverlılarından türeme Windsor hanedanlığı kuruldu. Tesadüfün böylesi şaşkınlık verici doğrusu. Tapınakçıların korunduğu ülkelerin başında İskoçya, Portekiz ve özellikle İsviçre gelmekteydi ve dolayısıyla onlar tapınakçı ilticaları karşısında sessiz kaldılar. Papa deklarasyonuna da bir karşılık vermediler. Bu arada Bavyera tapınakçıları yargılayarak yasağı savmış fakat şövalyeleri beraat ettirmişti. Bu bilgiler günümüze dair önemli ipuçları vermekte bize. Yukarıda sorduğumuz Molay operasyonundan bir gece önce tapınakçılar nereye gittiler ve tarikatın servetine ne oldu soruları hususunda. Efendim kaçtıkları ülkelerde tapınakçıların devrin yapı ustaları yani mason loncalarına sızdıklarını biliyorsunuz. Zira tapınakçı keşişler kutsal aritmetik ve gizemli geometri konusunda birer allameydiler ve mimari maharetleri doruktaydı dense yalan olmaz onlar için. Zaten ondan sonra Avrupa'daki pek çok katedral ve kilise onların eseri olarak bina edildi. O nedenle günümüzde bu binaların orasında burasında tapınakçı sembolizmi hakim. Tabii sadece bununla kalmadı tapınakçılar. Yol arkadaşı oldukları yapı ustaları yani masonları da kendilerine benzettiler. Yani onları tarikatlarına inisiye ederek loncaların operatif masonluğunu spekülatif masonluğa dönüştürmeyi başardılar. Bununla kalmadı, yan tarikatlar kurarak daha da derinleştiler. Gül Haçlılar, Illuminati vesaire gibi. Efendim şimdi tekrar dönelim tapınak tarikatlarının kaybolan göz kamaştırıcı servetine. Bu konuda pek çok teorinin ortaya atıldığını biliyorsunuz. Ama fakir daha çok farklı iddiaları yazmak niyetindeyiz burada. Bu anlamda evvela şunu söyleyelim. Bir şövalye için en güvenilir kimse tabii ki bir diğer şövalyedir, değil mi? Bu manada bir şövalye tarikatı içinde güvenilir olan aynı derinliğe intisaplı diğer tarikattır diyebiliriz. İşte bu yüzden iddia o ki Molay operasyonunu haber alan tarikat babaları servetlerini on sekiz kalyona yükleyerek değişik yönlere gönderdiler. Bizim kanaatimiz bu sayının on iki ya da on üç olduğu yönünde. Peki bu kalyonlar nerelere gitmiş olabilir? Birinci teori olarak şunu söyleyebiliriz. Kuruldukları ilk on yıllarını Süleyman Mabedi'nin temelindeki kozmik tüneller ve sır odalarını keşfetmeye hasretmiş şövalyelerin muhtemelen servetlerini de oraya taşımış ve mabedin kutsalların kutsalı odasına yerleştirmiş olmaları yabana atılamaz. Daha sonraki tarihi gelişmeler, yani Yahudilerin Kudüs'te İsrail devletini kurma noktasındaki çabalarına Yahudi olmayanlar tarafından verilen sonsuz destek ve kredi tapınakçı hazinelerinin Kudüs'te olduğu ihtimalini doğrulamakta.
Zira o destek verenlerin tapınakçı köke doğru giden bir aks üzerinde yer aldıkları aşağı yukarı belli. Peki burada durup şu soruyu soralım. Kudüs'te aranan şey ahit sandığı mı yoksa tapınakçı hazineleri mi yahut kayıp on üçüncü bilgi mi? Bu suallerin cevaplarını size bırakarak devam edelim istiyoruz. Dedik ya yukarıda, bir şövalye tarikatı için en güvenilir yer diğer bir şövalye tarikatıdır. Bu manada tapınakçıların hazinelerini Haçlı seferleri sırasında birader oldukları belli başlı tarikatlara bölüştürerek paralarını kardeş şövalyelere emanet ettiklerini söyleyebiliriz. Elbette bunların başında Sion tarikatı gelmekte. Bu itibarla ve İtalya bağlamında ikinci büyük emanetçi adayı ise tabii ki günümüzün Malta şövalyeleri yani hospitalciler. Bunların dışında Töton şövalyelerin de hazineye emanetçilik ettiklerini ya da servetten pay aldıklarını söylemek mümkün. Bir başka adres olarak Kalyonların İskoçya istikametini izlediğini söylemeliyiz. Yani Keltlerin geleneksel Arthur şövalyeleri ve onların görünen yüzü olarak Gülhaç tarikatı ve bağlı olarak İskoç Riti Masonluğu da önemli adaylardan biri olarak karşımıza çıkmakta. Bunların dışında İngiltere kökenli üç tarikattan söz ettik ya, yani Aziz Andrew, Aziz George ve Aziz Thomas. Bunların da üleşim işine dahil olmaları ve sehem almaları muhtemel hazinelerden. Bu çerçevede fakiri en çok meraklandıransa bu büyük servetten Müslüman dünyasında Müslüman gibi görünen fedai tarikatı yani Hasan Sabbahçıların payları da olmuş mudur? Ve devrin İslam dünyasındaki Karamati İhvan-ı Sefa tarikatı ve Mısır Fatimilerinin Nizari tarikatı bu sıralamada yer alabilir mi? Allahu alem, bir ihtimal deyip geçelim. Efendim gerek kendi birikimleri gerekse muhtemel tapınak kalyonlarından paylarına düşen serveti büyüterek günümüze gelen, özellikle Malta, Töton ve Hospitalyen şövalyelerinin üzerindeki yüzyıllara uzanan Vatikan etkisini görmek mümkün. Seferlerin bitimiyle birlikte devri tamamlanan tapınakçılara karşı önce Kıbrıs'a sonra Rodos'a yerleşen, hatta Bodrum'u bile ada devletine dahil eden Saint Jean şövalyelerinin başta Venedik, Ceneviz ve Sardunya ile Floransa İtalyan devletlerinin ortağı olmalarını da ekleyerek diyebiliriz ki Avrupa ve Akdeniz'deki etkinliğini tarih büyük harflerle yazmakta hastanecilerin. iki yüz küsür yıllık bir hakimiyetten söz ediyoruz. Onların bu etkinliğini Fatih yıkmak istedi fakat başarılı olamadı. Bu arada Fatih'in bir portre resminde kokladığı beş yapraklı gülün Haçlı Şövalye tarikatlarının anası diye tanımladığımız Sion Manastırı tarikatının sembolü olduğunu söylemeden geçmeyelim. Gül haçları da hatırlatarak. Hatta şunu da ekleyelim. Rodos Saint Jean şövalyeleri kendilerine savaş açan Fatih'ten intikamlarını oğlu Cem Sultan üzerinden aldılar. Fatih oğulları Şehzadeler Savaşı'nda yenilerek kendilerine sığınan Cem'i Papa'ya sattılar. Papa da zehirlemeden önce Fransa kralına.
Geçenlerde yazdık. Ne oluyoruz? Birileri Hristiyanlaşmış Cemoğulları hanedanlığını mı yerleştiriyor Türkiye'nin derinliğine diye. Bu anlamda Fatih'in kokladığı gül dalındaki iki gülün açtığı, birinin de henüz açmamış gonca olduğu simgeleştirilmiş durumda. Mutlaka bir anlamı var bunun ve öyleyse ne acaba? Her baba için evlatları gül gibidir, torunları da gonca diyelim ve Fatih'in güllerinin sırrını da size bırakıp devam edelim kaldığımız yerden. Efendim Fatih'in yapamadığını torunlarından Kanuni bin beş yüz yirmi iki yılında Rodos'u fethederek Saint Jean'ların Doğu Akdeniz'deki ömrünü tamamlamış oldu dedik ya. Bu yüzden Rodos Saint Jean şövalyelerinin Vire ile anlaşmalı olarak adayı terk edip merkezlerini Roma'ya taşıdıkları biliniyor. Merkez hala orada. Ancak Rodos'tan dönüşten kısa bir süre sonra Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nun kontrolündeki Malta adasının onlara verildiğini de söyleyelim. Ondan beri de isimleri Malta Şövalyeleri zaten. Bu hususta şu bilgiyi de kaydetmemiz şart oldu. Günümüz Malta Devleti aslında şövalyelerin yönetiminde değil, doğrudan ve fiziki olarak. Fakat şövalyelerin Malta Cumhuriyeti'nin derin devleti olduklarını söyleyebiliriz. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler'in devleti olmayan dünya gücü olarak Malta Şövalye Tarikatı'nı da üye olarak kabul ettiğini de kayda geçelim. Tarikatlar içinde sadece Malta tarikatı bu ayrıcalığa sahip. İlginç değil mi? Yalnız bu da değil ayrıcalık. Dünyadaki devletlerin yarısının devleti olmayan bir sanal devlet diyebileceğimiz Malta Şövalye Tarikatı'nı tanıdığını da yazalım buraya. Ve şövalyelere diplomatik dokunulmazlığı olan pasaportlar tanzim ettiklerini de. Bütün bunlar Malta şövalyelerinin bambaşka bir önemine işaret etmekte. Ne mi bu önem? Anlaşılan o ki tapınakçı şövalyeler Mason localarında paralel localar şeklinde kendilerini tanımlarken tapınakçı tarikatının tüzel kişiliğinin korunduğu yer Malta tarikatının kalbiydi de ondan diyebiliriz. Yani iki tarikat üst üste ve iç içe geçmiş bir şekilde var oldu diyebiliriz yüzyıllar boyu Maltacılar ve tapınakçılar için. Her iki tarikatın ezoterizmine inisiyeli üstadı azamların çift kişilikli aynı kimlik olduğu bile iddia edilebilir bu bilgiler ışığında. Efendim burada şu önemli bilginin altında çizmemiz şart. Molay operasyonundan sonra papalığın ve Fransız Kapet Hanedanlığı bağlamında tüm monarşilerin düşmanı olan tapınakçı tarikatına karşın Malta şövalyelerinin Vatikan'a bağlılığı günümüze kadar sürmüştü. Onlar gibi Töton şövalyeleri de Haçlı seferlerinden sonra Papa adına Avrupa'da operasyonlar yaptılar. Ve Papa'yı kızdıran ayrı başçı Hristiyanlar ile paganlara karşı yapılan askeri ameliyatlar da onların üstüne zimmetliydi. Yani Papa'nın cellatları gibiydiler Tötonlar bin beş yüzün ilk çeyreğine kadar.
Bu manada önce Romanya Transilvanya'da, ardından Macaristan'da, sonra Polonya'da, daha sonra Baltık'ta Vatikan'ın eli ayağı oldular. Bu noktada bir garip tarih örtüşmesi daha verelim. Kanuni Rodos'u fethettiği, dolayısıyla Rodos şövalyelerinin Roma'ya gelip Papa'ya iltica ettiği tarihte Vatikan'ın koşulsuz sadık savaşçıları olan Töton şövalyeleri din değiştirdiler. Yani bu iki tarikattan birisi Vatikan'a iltica ederken diğeri ayrıldı. Ayrılan Tötonlar Katolizm'den çıkıp Protestanizme geçtiler. Ve Baltık'ta Prusya Manastır Devleti'ni kurdular. Protestan olarak. Baltık onlara dar gelince de devletlerini Kuzey Almanya Sakson bölgesine doğru büyüttüler. Aslında Tötonlar Saksonyalı değil, Bavyera kökenliydi ve İngiltere Kralı Aslan Yürekli Richard ve Macar Kralı Andre ile birlikte Haçlı Seferleri düzenleyen Kutsal Roma'nın Habsburg İmparatoru Friedrich Barbarossa'ya bağlıydılar. Protestanlaştıktan sonra bu bağ koptu ve Üstadı Azamlar dük seviyesine yükseldiler. Efendim, hastanecilere Malta adasını tahsis edenin de Habsburg İmparator olduğunu söylemiştik ya yukarıda. Burada da şunu söyleyelim. Malta şövalyelerinin Roma'daki merkezinin kapısındaki gözetleme deliği Vatikan'a bakıyordu. Yani şövalyeler o delikten papaları gözlediler yüzyıllar boyu. Belki günümüze kadar diyebiliriz. Rodos olayından sonra Vatikan'a iltica etmiş olmalarına rağmen. Bu bilgiye şunu da ekleyelim. Papaların muhafızları da Molay operasyonundan beri Vatikan'ın can düşmanı olan İsviçreli tapınakçı çocukları ola geldi günümüze kadar. Sanki Vatikan ve Papa dışarıdan ve içeriden bu iki şövalye tarikatının gözetimi altında hapis tutulmuş gibi. Efendim, o halde günümüze doğru uzayan ve mevcut siyaseti etkileyen şövalyeler tarihinden pasajlar verelim mi yukarıdaki bağlantıları söyledikten sonra? Efendim, daha önce Prusya Kralı Büyük Frederick'i yazmıştık ve onu derin Avrupa'nın babası ifadesiyle tanıtmıştık ya size. Hatırladınız mı? bin yedi yüzlü yılların ikinci yarısına hakim ve günümüzdeki ezoterizmin çağdaş doktrinini kuran Töton Şövalyesi olarak Frederick'i bir daha okumalısınız. Tarihler Kral Frederick'in saltanatının sonunda tapınakçıların yeniden yeryüzüne çıkıp operasyon yaptığını haber veriyor bize. Evet, Fransız ihtilalinden söz ediyoruz. Malum o tarihten itibaren ikinci bin yılın bin yılcıları olarak bıraktıkları yerden yeniden başladılar dünya tarihinde etken ve etkin olmaya tapınakçılar. Aynı yüzyılda paranın hanedanlığı dediğimiz on üç tefeci ailenin ekonomik ve finansal operasyonları da başlamıştı, tesadüfe bakın. Ve aynı yüzyılda Osmanlı Devleti'nin batıcılaşma hareketleri start aldı. Akim kalan Lale Devri'nin arkasından Fransız İhtilali ile aynı tarihte Padişah üçüncü Selim Osmanlı Devleti'ni yenileştirmek üzere harekete geçti. Bitmedi örtüşen tarihler gizemi. Aynı yüzyılda İskoç kökenli Stuart Hanedanlığı çöktü. Alman kökenli Windsor Hanedanlığı Britanya'ya egemen oldu.
Aynı yüzyılda buhar makinesi bulundu, sanayi devrimi başladı ve Batı medeniyeti Türk medeniyetine galebe çaldı. Aynı yüzyılda tapınakçıların yönetimine geçen Fransa, o asrın devamı olarak başlattıkları emperyal operasyonlarını bir sonraki yüzyılın ilk çeyreğine, hatta ilk yarısına taşıdı ve Şövalye Napolyon Bonaparte eliyle yeryüzüne yayma işine giriştiler. Bu manada Napolyon evvela Osmanlı'ya saldırdı, beceremedi. Sonra Avrupa hanedanlarına savaş açtı. Bu savaşı da Waterloo'da kaybetti. Buna bağlı olarak Alman dünyasının, yani Germenwelt'in patronunun kim olacağı hususunda Prusya Hohen Hanedanlığı ile Habsburg Hanedanlığı idrar yarışına başladı. Aynı yüzyılda İngilizler ilk kolonilerini kurdular dünya yüzünde ve aynı yüzyılda Sefaratlar Osmanlı'yı terk edip Habsburgların himayesine geçtiler. Bunun gibi Aşkenazlar da Rusya'yı ve Almanya'yı terk edip İngiliz Windsorlarının himayesine, kanatları altına girdiler. Aynı yüzyılda başlayan Zollverein operasyonunun devamı olarak bir sonraki yüzyılda peş peşe Alman Birliği ve İtalyan Birliği kuruldu. Ve bir sonraki asır, yani bin sekiz yüzlü yılların daha başında Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu kendi isteğiyle çekildi tarihten. Yani Latinlerle Cermenlerin, dolayısıyla Vatikan'ın ve Cermenlerin ittifakı sona erdi. on dokuzuncu yüzyıl, yani bin sekiz yüzlü yıllar bin dokuz yüzün hazırlığı olarak, yani Birinci Dünya ve arkasından İkinci Dünya Savaşı'nın yol taşlarının döşendiği asır oldu. Efendim üst dünyada bunlar olurken bu arada Malta şövalyeleri sır olmuştu sanki. Onlardan hiçbir haber alınamadı o yüzyılda. Söz ede geldiğimiz on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyıllarda sanki yoktu Maltacılar. Fakat tapınakçıların gizli eli ortada dolaşmaktaydı. Cadı kazanını kaynatarak. Diyelim ve efendim konumuzun ikinci bölümünde uzattık. Burada noktayı koymamız lazım. O halde noktayı koyarak diyelim ki biz fakir yine bir masal anlattık siz büyüklere. Lakin hakikati sadece alim olan şanı yüce Allah biliyor Azze ve Celle. Ve arkasından ekleyelim, üçüncü ve son bölümde görüşmek üzere.